Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber çok mutluyum ya. <laughs> Arkadaşlar. Evet, abone olanlara çok seviyorum ve iyi ki varlar. <laughs> İyi ki benimleler ya. <laughs> Ağlayacağım ya, ağlayacağım. Arkadaşlar doksan abone olduk. Ya doksan olduk ya. Biz ilk önceden bir aboneydik, doksan olduk ya. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Aa, çok sevindim ya. Ya abi çok... Atarım ben. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.